Hangisi bir kelimedeki harfleri değiştirerek yeni bir kelime elde etmek anlamına gelen anagrama bir örnek olamaz? A. Aliterasyon, rasyonalite. B. Enerjik, jenerik. C. Potansiyel, diferansiyel.
Ee, hemen ben bir şıklara bakacağım. Aliterasyon, ras, ras, yon, yon, alite. Bakayım harfleri değiştirerek hece demiyor. O zaman A şıkkı değil. Ee, enerjik, e, enerjik bu da oluyor. Bir de buna bakalım. Potansiyel, diferans, P yok zaten, O da yok. Ee, bir daha bir kontrol ediyorum hızlıca. Aliterasyon. Cevap vermek istiyorum. C, potansiyel, diferansiyel.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.